Yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Ahirete iman konusu. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de bu konuya ciddi manada ciddi manada Kur'an-ı Kerim bu konunun üzerine duruyor ve Kur'an'ın dörtte birini neredeyse oluşturuyor bu konu. Ve imani bir mesele olduğundan dolayı bir de gaybi de olduğu için şeytan bu konuda ciddi manada gençlerimizin zihinlerine şüpheler rahatlıkla uyandırabiliyor. Eğer akli ve mantıklı, mantıki deliller de kendi zihin dünyasında oluşturmamışsa o birey rahatlıkla onun tuzağına düşebiliyor. Amacımız da bu videoda inşallah vereceğimiz örneklerle bizim bu imani meselede şeytanın eline koz olarak düşebileceği bu meseleleri bu örneklerle izah etmeye çalışmaktır inşallah. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri özellikle böyle ağaçtan, tohumdan, efendim işte güneşten, hep gözler önünde olan örneklerden e, önümüze sunuyor ki inkarı mümkün e, olmasın. Zira bunlar zaten somuttur, gözler önündedir. Bunu kimse inkar edemez. Dolayısıyla özellikle bu inkar edenlere, her şeyi işte gözlerimle görmediğime inanmam diyenlere şu veciz ifadeyi kullanır. Her şeyi maddiyata arayanların akılları gözlerindedir der. Ve göz ise maneviyatta kördür. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'larda verdiği bu örneklerle eğer bu örneklerden sonra hala ahirete iman konusunda şüphe içerisine girebiliyorsanız gelin şu iki parmağınızı benim gözüme sokun dercesine ifadeler kullanıyor. Bu çok iddialı ifadeler. Gerçekten de onun verdiği örnekleri biz incelediğimizde artık ahirete inanmamak veya da o konuyla alakalı bir şüphe içerisinde olmak akıl kârı değil. Bunlardan birincisi Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da şöyle bir örnek veriyor. Mesela dağları yerinden oynatan bir zat düşünelim. Öyle bir güce sahip olan bir zat. Misafirleri evine gelmeye çalışırken yolda onların önlerine bir tane taş yuvarlanmış derenin önüne ve o misafirler onun evine gelemiyor. Şimdi o güçte olan bir zat o taşı kaldıramaz mı? Elbette kaldırır. İşte Üstad bu örnekle aslında e, kainatta mesela güneşi örnek verelim. Dünyadan bir milyon üç yüz bin defa daha büyük büyüklüktedir güneş. Bir sapan taşı gibi e, Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Bu güneşi e, evirip çeviriyor. Ve hiçbir şekilde de yakıt takviyesi olmadan yaratıldığı günden bugüne kadar güneş bu enerjisini kendi bünyesinde kendisi sağlıyor. Şimdi bu devasa güce sahip olan bu güneş, yani Samanyolu galaksisinde etrafındaki bütün yıldızları, gezegenleri nasıl kontrolünde tuttuğunu, nasıl bir itme ve çekme kuvvetiyle tuttuğunu hepimiz görüyoruz. Böyle güce sahip olan birisi, yani insanı yaratmakta aciz mi kalsın? Zira Mü'min suresinin elli yedinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elbette göklerin ve yerin yaratılışı insanın yaratılışından çok daha büyük bir olaydır. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Biz evrene baktığımızda gerçekten de çok ciddi manada bir güç, kuvvet gerektiren bir hadiseyle karşılaşmamıza rağmen Evrene kıyasen çok daha az bir güç istenilen bir insanın yaratılışına, yani evrene kıyasen biz burada bir şüpheye gelip de şüpheye düşüyoruz. İşte Üstad Hazretleri bu örnekle bu şüpheyi böyle izale ediyor. İkinci örneğimiz ise yine Üstad Hazretleri üç yüz bin kitap ezberinde olan bir şahıs düşünün diyor. Bu şahıs üç yüz bin kitap ezberinde biliyor ve bir kitabı kayboluyor. Ve bu kaybolan bu kitap kendisi yazmak istese, yani yazamaz mı? Kitap kaybolmuş, zaten hafızasında mevcut ve üç yüz bin kitabı ezberleyebilecek kapasiteye sahip biri. Kaybolan o kitabı daha önce kendisi yazdığından dolayı zaten yine kendisi yazabilir. Yani bu örnekle de şimdi biz kainata baktığımızda hani Allah Celle Celaluhu bütün insanların, canlıların şifrelerini, D N A'larını hepsini ne yapıyor? Muhafaza ediyor mu? Ettiğini hepimiz görüyoruz. Ve mesela her bir insanın bütün şifrelerini mesela bir damla suyun içerisinde e, gizleyebiliyor, orada muhafaza edebiliyor. Hatta öyle bir muhafazası net bir şekilde gözler önündedir ki mesela simadan örnek verelim. Yani bir bebeğe verilen yüz simasından örnek verelim. Mesela Üstad Hazretleri diyor, eğer bu zat, yani bu, bu çocuğa kim bu simayı verdiyse, eğer ilk yaratılan insandan o bebeğe kadar olan gelmiş bütün insanların siması onun hafızasında kayıtlı değilse, o alana hakim değilse ve o da yetmedi, o çocuktan kıyamete kadar da gelecek bütün insanların simaları da onun hafızasında kayıtlı değilse, o zat o bebeğe ne veremez? Yeni bir sima veremez. Zira eğer hakim değilse o alana vereceği bir sima benzer bir sima olabilir. Tıpatıp aynı bir sima olabilir. Ama görüyoruz ki o bebeğe yepyeni bir sima veriliyor. Demek ki hafızasındadır ve o alana hakimdir. İşte böyle bir zat, nasıl ki üç yüz bin kitaba hakim olan bir zat kaybolan kitabını tekrardan yazabiliyorsa, Allah da bu kaybolan dediğimiz, yani ölmüş olan bir insanın daha önce yarattığından dolayı hafızasından da mevcut bu insanı tekrardan diriltmeye kadirdir. Üçüncü örneğimiz de e, Rum suresinin ellinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın rahmet eserlerine bir bakın. Ölümünün ardından toprağa nasıl toprağa can veriyor. İşte diyor ölüleri de böyle biz dirilteceğiz. Çünkü her şeye gücümüz kadirdir. Hac suresinin beşinci ile yedinci ayetlerinde de Rabbimiz yine aynı bu konuyla alakalı olarak yeryüzünü diyor kupkuru görürsün. Biz bir yağmur indiririz ve o yağmurla o toprak kabarır, bir anda yeşermeye başlar ve artık görürsün ki oradan e, bütün bitki çeşitleri yeşermeye başlar. Ve burada yani Allah bu ayet-i kerimeyle bizim bunu yapmamızın hikmeti ölüleri tekrardan diriltmeye, diriltmeye kadir olduğumuzun işaretidir buyuruyor. O yüzden yani Rabbimiz ben insanları dirilteceğim, ahireti yaratacağım derken yapamayacağı bir şey söylemiyor ki. Zaten buna benzer her baharda üç yüz bin tane zaten bunun örneklerini gözler önüne seriyor. Bir bahar ayında Rabbimizin yarattığı bütün bitkileri biz görüyoruz. Yani kendileri hiçbir şekilde kendileri kışın ölmüş iken ağaçlar tamamıyla cansız, ruhsuz bir halde görüyoruz kış aylarında. Böyle bir haldeyken Rabbimiz ne yapıyor? Bahar ayında bunları tekrardan tekrardan diriltiyor. Tekrardan en güzel elbiselerini değil mi giyen ve üstadın ifadesidir. Resmi geçit töreni gibi hepsi en güzel elbiselerini giyerek tabiri caizse bir tören vaziyetinde Allah'ın önünde kendi sanatlarını sergileyecek şekilde gösteriyorlar bizlere. O yüzden Allah yapmadığı bir şeyi bizlere söylemiyor. Yaptıkları ortadadır ve yaptıkları zaten yapacaklarının teminatı olarak gözlerimiz önünde bizlere göstermiş oluyor. Ve yine Üstad Hazretleri çekirdekten bahsediyor bu konuyla alakalı olarak. Diyor ki nasıl ki ağacın bütün hayatını o çekirdeğin içerisinde Rabbimiz muhafaza edip tutuyorsa ve bir sonraki bahar ayında tekrardan o çekirdeğin içerisinde o, o hayat programı bir anda yeşerip ortaya çıkıyorsa, bunu diyor yapan zat, gözler, gözümüzün önünde bunu yapan zat elbette diyor ki kainatın en değerlisi eşrefül mahlukat dediğimiz Allah'ın emirlerine muhatap olmuş. İmtihan dünyasında olan insanı kastederek bunun amellerini, hayatını niye muhafaza etmesin? Niye bir daha tekrardan iade edemesin? Üstad Hazretleri bir çekirdeğin hayatını muhafaza eden zat elbette ondan çok daha kıymetli ve değerli olan insanı elbette muhafaza edecektir ve ahirette bunu tekrardan diriltecektir diyor. Zira Üstad Hazretleri elmayı yaratan baharı da yaratabilir, baharı, baharı yaratan ahireti de yaratır diyor. Çünkü bir elma bir baharın veya da bir kainatın küçük bir numunesidir. Elmayı yaratan kainatı da yaratabilir. Şöyle ki, mesela elmanın yaratılmasında güneş lazım, bulut lazım, toprak lazım, su lazım, aklımıza gelemeyecek bir sürü unsur lazım ve bütün bu unsurların da elmanın yaratılışında seferber olduklarını görüyoruz. İşte o yüzden bir elmayı küçük görmememiz gerekir. O elmayı yaratan ahireti de yaratmaya kadirdir. Dördüncü örneğimiz, birinci sefer yaratmak mı zor, ikinci sefer mi yaratmak zor? Bunun üzerine biraz konuşalım. Mesela bir marangoz düşünelim. Bunun yanına biz bir kitaplık sipariş vereceğiz. İstediğimiz e, kitaplık biraz kendi e, isteğimize göre e, çizdiğimiz için e, eğer marangoz bunu daha önce yapmamışsa yapmakta zorlanır. Ve birinci sefer yaratırken ne kadar zorlanırsa dahi biz bundan ikinci bir e, kitaplık istediğimizde ilkine göre rahatlıkla yapa, e, daha rahat yapabileceğini hepimizin malumudur. E, bu Allah için söz konusu değildir. Allah için kolay ve zor diye bir şey yok. Her şey eşittir. Fakat hani konu anlaşılsın diye söylüyoruz. İnsanın yaratılışı ilkin yaratılırken yoktan var edildi. Hiçbir şekilde ortada yok iken bütün hücreleri bir araya getirildi ve yepyeni bir insan olarak e, yaratıldı. Şimdi zoru Yapan ikinci sefer dediğimiz o insanın ölümünden sonra tekrardan iade edilmesi, tekrardan diriltilmesi, bu mu, bu mu onu yapana zor gelsin? İşte burada Kur'an-ı Kerim'de de Yasin suresinde son ayetlerinde Rabbimiz bu konuyla alakalı olarak Peygamber Efendimizin yanına gelen o müşrikler şöyle ölmüş kemikleri aldılar, Peygamberin önüne şöyle attılar ve alay edercesine, ey Muhammed, bu ölmüş kemikler mi bir daha dirilecek dediler. Ve bu konuyla alakalı olarak ayet-i kerime indi. De ki ey Muhammed onlara, onları ilkin kim yarattıysa ikinci seferde yaratacak olan odur. Zira ikinci sefer ilkine göre daha rahattır, daha kolaydır. Ve bu konuyla alakalı olarak başka bir ayet-i kerimede de Lokman suresinin yirmi sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bütün insanların yaratılışı ve dirilişi bir insanın yaratılışı ve dirilişi gibidir yanımızda diyor. Yani bütün insanların diriliş ve yaratılışı Allah için bir insanın dirilişi ve yaratılışı gibidir. Bu kadar basittir ve kolay. Beşinci örneğimiz ikiz bebeklerden mesela bahsedelim. Anne karnında ikiz bir bebekten bahsedelim. Elleri, ayakları oluşmuş ve bebek kordonuyla anneye bağlı bir bebek. Bu iki bebek onlara göre hayatın sadece anne karnından ibaret olduğunu zannederler. Zira orada tek yaşamışlar ve başka dış dünyadan habersizdirler. Onlara kim dış dünyadan bahsetse daha büyük bir yer var, daha renklerin çok olduğu, meyve sebzelerin bulunduğu, akrabalarınızın olduğu bir yerden bahsedilse dahi o bebekler orayı anlamakta güçlük çekerler. Zira görmemişlerdir. Aynı ahiret konusu gibi. Şimdi o çocuklar, bunlardan bir tanesi dünyaya doğduğunu düşünelim ve bunların birbirleriyle irtibata geçtiğini düşünelim. Farz edelim. Şimdi doğan çocuk kardeşini arayıp onunla iletişime geçtiğinde birinci kardeş, içerideki kardeş, kardeşinin öldüğünü zanneder. Zira kaybolmuştur. Ama hakikatte o kardeş ölmemiştir. Daha büyük bir mekana, daha asıl sahiplerinin yanına gitmiştir. Ve bunu kendi kardeşine de izah ederken aynı ahiretin şu an daha iyi anlamamız adına çok güzel bir misaldir bu. Kendi kardeşine şunu şöyle izah edecektir. Kardeşim, senin anne karnı dediğiniz yer, biz de orayı gerçek hayat zannediyorduk. Fakat birazcık aklını kullan. Senin ayakların var ama orada yürüyeceğin yollar yok. Senin ellerin var, orada tutacağın bir şey yok. Senin gözlerin var, göz verilmiş sana ama o anne karnında kaç tane o göze hitap edecek renkler var? Sana ağız verilmiş, o ağza alabileceğin ne bir meyve var, ne bir sebze var. Sana mide verilmiş, o mide orada çalışmıyor. Demek ki bunlar sana takılmışsa bunların fayda göreceğin, bunları kullanabileceğin bir yer var, bir mekan var. Oraya hazırlanıyorsun, gidiyorsun. Mesela şu an benim geldiğim yer, ayaklarımla artık gidebileceğim yollar var. Ellerle, ellerimi tutabileceğim bir yer var. Asıl sahibim diyeceğim annem, babam, akrabalarım var. Onların yanına geldim. Annemizden doğuşumuz bir ölüm değil, asıl vatanımıza gittiğimizin göstergesidir bu. Kardeşim korkma, sen de birazdan benim gibi doğacaksın.
Yok olmayacaksın, asıl sahiplerinin yanına geleceksin der ve kardeşini bu şekilde teselli ettiğini düşün. Şimdi bu örneği biz niçin, niçin verdik? Gerçekten şu an biz de aynı o anne karnındaki bu iki bebek gibiyiz. Biz de şu an anne karnında, anne karnındayız ve yanımızda akrabalarımız, büyüklerimiz vefat edip bir bir buralardan gidiyorlar. Giderlerken de ahirete iman etmeyenler yok olup çürüdüklerini zannediyorlar. Aynen anne karnındaki birinci kardeşin doğduktan sonra içerideki kardeşin düşündükleri gibi. İşte bizler de bu dünya hayatında anne karnındayız ve bizim nasıl ki anne karnındaki o bebeğin elleri, ayakları orada vazife görmüyordu. Dış dünyada doğduktan sonra o vazifeleri gördüler. Bizim de şu an bizim ahirete işaret eden bir sürü bizde yetenekler, duygular verilmiş. Mesela beka arzusu verilmiş. Üstad Hazretleri bundan bahsediyor. Beka arzusu. Hiçbirimiz ölmek istemiyoruz. Sınırsız yaşamak istiyoruz. Böyle bir arzumuz var. Fakat bu dünyada sınırsız yaşıyor muyuz? Veya da hiçbirimiz akrabalarımızdan, eşimizden, dostumuzdan ayrılmak istemiyoruz. Ebediyen onları kaybetmek istemiyoruz. Ama kaybediyoruz bu dünyada. Gidiyorlar, gözlerimizin önünden gidiyorlar. Demek ki bunlar bize verildiyse bunların iş göreceği bir yer, bir mekan olması gerekir. O sınırsız, sonsuz hayatın olacağı bir yer olması lazım. Altıncı örneğimiz, mesela bir film, bir filmi düşünelim veya bir diziyi düşünelim. Bunlar bir filmin sonunu senarist veya yönetmen hiç böyle filmin başından daha kötü bir şekilde bitirir mi? Böyle bir şey yapsa hem o senaristin veya da yönetmenin, herkes güler bunlara. Zira final her zaman en güzel olur. Bu böyledir, bu bir gerçektir. E, dünya hayatı da bir, bir film düşünelim. Dünya hayatının finali ahiret olacaktır. Rabbimiz finali en güzel bir şekilde tamamlayacaktır. Mesela bizim evimize gelen bir misafir düşünelim. Her türlü ikramda bulunuyoruz ona. Hiçbir şeyi eksiksiz bir şekilde hizmette kusur etmiyoruz. O e, misafir ne şekilde bir duyguya, duygu içerisine girer? Demek ki ben değerliyim. Bu insanlar bana bu kadar kıymet verdiğine göre değil mi? Bu nimetlerin devamı da gelecektir hissi o insanda uyanır. Mesela biz o misafiri dama çıkarsak ve o damdan baş aşağı aşağı atsak, yaptığımız o bütün hizmetlerin, o ikramların bir anlam ifade eder mi? İşte bunun gibi Rabbimiz de dünyada saymaya kalkışırsak bitiremeyeceğimiz kadar nimet bize sunmuş. Peki bütün bu nimetlerden sonra neyi gösteriyor? Ev sahibinin nimetlerin devamı olan o final dediğimiz güzel bir şeyle tamamlama e, hissi bizde uyanması gerekir. İslam alimlerden bazıları, yani her şeyi insanın hizmetine sunan e, Allah Celle Celaluhu bir filmin finalini finaline yakışır şekilde kalkıp onu kabirde Yani yılanlara, böceklere yedirir mi? Bu filmi, filmin finali bu şekilde biterse bu zatın yani yaptığı işin ne kadar abes bir iş olduğu ortaya çıkmaz mı? Ve Üstad Hazretleri şöyle bitiriyor. Diyor ki evimizin süsünü bile düşünen Allah, bu kadar bizlere hizmette kusur etmeyen Allah elbette bizleri yokluğa mahkum etmeyecek. İnşallah vermiş olduğumuz bu örneklerle zihinlerde ahiretin varlığına dair oluşabilecek şüpheleri gidermiş olmuşuz.